Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrar bir aradayız. Bugün sizler için bir konu seçmedim. Konu yerine hayatın içinden bir ses getirmek isterseniz Instagram adresinden DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bir sorunuz varsa onu buradan yanıtlayacağım. Şimdi hep birlikte o arkadaşımızı arayalım ve sorusu neymiş, sorunu neymiş hep birlikte dinleyelim.
Efendim?
Merhaba,
Merhaba.
ben Ayşegül Kuru. Hayatın içinden sese hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminizi söylemek ister misiniz?
Tabii Eda.
Eda Hanım, bu konuşacağımız görüşme YouTube kanalında ve sosyal medyada yayınlanacak. Müsaade ediyor musunuz?
Tabii sakıncası yok.
Peki, benimle hangi konuyu konuşmak istersiniz?
Sevgilimle aramızda bayağı büyük bir yaş farkı var. Ben büyüğüm kendisinden 10 yaş kadar.
Hı hı. Bununla ilgili ne anlatmak istersiniz?
Bu aramızdaki yaş farkından dolayı arkadaşlarım ve ailem beni yani sürekli olumsuz etkiliyorlar.
Hı hı.
Erkeklerin daha geç olgunlaştığını, işte bu sebeple ilişkimizin sonsuza kadar yürümeyeceğini ve bir an önce bitirmem gerektiğini söylüyorlar.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben erkek arkadaşımla çok iyi anlaşıyorum. Yani birbirimizi çok seviyoruz. Bizim için bir problem yok. Fakat çevremdeki bu insanların olumsuz konuşmaları beni sürekli bir şekilde etkiliyor, ister istemez etkiliyor.
Sizi ve ilişkinizi etkiliyor. Doğru mu anladım?
Evet, doğru.
Peki bu kanıya daha önce gözlemlediğiniz bir şey olduğundan mı varıyorsunuz yoksa sebebi ne olabilir?
Ailemde evet, halam da eniştemden büyük, 9 yaş kadar büyük.
Hı hı.
Onlar evlendiler, fakat sonrasında anlaşamadılar. Yani şu anda aynı evde iki yabancı gibiler. Boşanmadılar da, bir tane çocukları var.
Evet.
Bu yüzden ailem bundan dolayı da özellikle karşı çıkıyor. Yani bir örnek olduğu için ailemizde özellikle bu sebepten dolayı da karşı çıkıyorlar.
Hı hı. Peki sizin bana sormak istediğiniz soru asıl nedir?
Hı hı. Ya şimdi şöyle bir şey, biz dediğim gibi çok iyi anlaşıyoruz. Ben sadece çevremdeki insanların bu baskılarından dolayı ne yapacağımı bilemiyorum. Sevgilimle arkadaşlarımı tanıştırdım. Yani birkaç arkadaşımı tanıştırdım. Hatta şey dediler bana, sen söylemesen biz aranızdaki yaş farkını asla anlamayız. İşte birbirinize çok yakışıyorsunuz, gayet uyumlu gözüküyorsunuz diyenler oldu. Bir de şöyle insanlar var. İşte kadınlar evlendikten sonra, doğum yaptıktan sonra daha çabuk şey oluyor, çöküyorlar. İşte erkekler daha geç olgunlaşıyor. Bak işte şimdi güzel gidiyor her şey ama bak sonrasında işte seni aldatabilir. Yapamazsın, edemezsin diyorlar. Ben Bu durumu nasıl aşacağımı bilemiyorum. Onun dışında benim erkek arkadaşımla hiçbir problemim yok. Ama tabii ki kafamda soru işaretleri olmuyor mu? Oluyor. Acaba haklılar mı? Gerçekten ben bir şeyleri göremiyor muyum? Evlendikten sonra işte beni aldatır mı? Gerçekten aramızdaki bu yaş sorunu çok büyük bir şeye yol açar mı? Sıkıntıya yol açar mı? Ben bunları düşünüyorum ve hani ne yapacağımı bilemediğim için açıkçası sizden yardım almak istiyorum.
Peki, şimdi telefonu kapatalım. Kapattıktan sonra bu sorunuza yanıt vereceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler Eda Hanım.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın Ayşegül Hanım.
Hoşçakalın. Hep birlikte soruyu duyduk. Aramızda 10 yaş var. Erkek arkadaşım benden 10 yaş küçük. Ailem ve arkadaşlarım, sosyal çevrem buna karşı ve benim de bundan dolayı kafam karışıyor. İlişkimde ne yapacağım hakkında bir bilgim yok. Bu çelişkiyi nasıl giderebilirim? Şimdi bir ilişki dediğiniz zaman ilk akla gelen şey yaş, din, ırk, hepsini bir kenara bıraktığımızda ilişkinin ana temeli güven ve sevgiden oluşuyor. Eğer ikinizin arasında bu güven ve sevgi var ise o zaman bu elalem denilen hapisi bir kenara bırakmamız lazım. Çünkü onlar bizimle bir ömür boyu birlikte değiller. Bir örneğiniz vardı halanız gibi Eda Hanım. Bu örneğinizde onların belki ilişkisinde, evliliğinde sevgi temel taşları tam oturmamış olabilir. Belki her iki taraf bir beklenti, bir çıkar uğruna birliktelikleri vardı. Ve bu yaş farkı da ikisinin arasında sorun teşkil etmiş olabilir. O yüzden sizin esas almanız gereken olay yaşı, mesleği, ırkı, dini, çevre değil. Gerçekten seviyor musunuz? Seviliyor musunuz? İkinizin arasında güven var mı, yok mu? İletişim sağlıklı mı? Her şeyi konuşabiliyor musunuz? Bir şeyi iletiyorsunuz, karşı taraf anlıyor mu? O sizinle diyalog haline girdiğinde siz onu anlayabiliyor musunuz? Bu temel taşları var ise yaş tabii ki sorun değil. Belki diğer arkadaşlarım da dediği gibi siz biraz çocuk ruhlu olabilirsiniz. O biraz olgun olabilir ve ortada buluşuyor olabilirsiniz. Dolayısıyla temel taşları eğer yerindeyse yaş sorun değildir diyorum ve bir videonun sonuna daha geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu konuyla ilgili bir yorum yapmak isterseniz yorumlarda buluşalım diyorum. Hoşça kalın.